Kızgının bana değil senin, anladım. Onu kaybettiğin için. Hastayken ben bakınca sen onu hatırladın. Onu özledin.
Bu ne cesaret. Hadsiz. Onu ilgilendirmeyen her şeyi seziyor. Her şeye karışıyor. Ama haklı olduğu bir şey var. Onun yerini kimse alamaz. Asla alamaz.
Başıma, başımıza ne gelirse gelsin, son nefesime kadar bu yolu seninle yürüyeceğim. O yolu aydınlatan şimal yıldızım olduğunu bil. Senden asla vazgeçmeyeceğim. O kadın bu katili nasıl böyle sevebildin? Katil olduğunu, cani olduğunu hiç mi görmedi? Hiç mi duymadı?
Sen de mi teyzemi çok özledin?
Çok.
Amca.
Yoksa duvarları arkasında başka bir adam var gerçekten? Belki karısı o duvarın arkasındaki her şeyi gördü, anladı. Bu yüzden çok sevdi onu. Ya da bu cani onu da kandırdı.